Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin en karizmatik görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Yakışıklı oyuncumuzun karizmatik görüntülerinden, özel paylaşımlarından, yepyeni görüntülerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.